Evet sevgili dostlar, Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı Göçmenoğlu T V YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine bugün bir programla beraberiz. Artık hava oldukça soğudu, kış geldi. Kazakları giydik. Sıcak bir şeyler içmek, yemek gerekiyor. Bol C vitamini, kendimize iyi bakmamız gerekir. Pazardan pırasa almıştım. Biraz da havuç vardı. Çok güzel bir pırasalı havuçlu gül böreği, kol, kol böreği diyorlar. Bir börek yapayım dedim sıcak çayla. Yanına biraz peynir, ayran yapabilirsiniz. Harika bir lezzet olacak. Bu lezzetli böreği çok seviyorum ben. Ee, her zaman söylediğim bir şey var. Sebzeyi ve meyveyi zaman tüketmek gerekiyor. Değerli dostlar, kendimize çok iyi bakmak gerekiyor. Ağzınızın tadı bozulmasın. Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı Göçmenoğlu T V YouTube kanalında Lezzet Kuşağımız başlıyor. Evet sevgili dostlar, Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı Göçmenoğlu T V YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine bugün bir programda beraberiz. Pazardan pırasa almıştım. Biraz havuç vardı. Bir hafif e, yemek yaptım sulu. Ama biraz fazla almışım. Hadi şimdi hava soğuk. Havuçlu pırasalı bir kol böreği, gül böreği diyorlar. Bir börek yapayım dedim. Tam şimdi havalar sıcak, soğukta çayla, kahvaltının yanında peynirle veya yoğurtla e, fevkalade bir lezzet olacak. Bakın böyle hafif bir e, pırasayı, havucu hafif bir haşladım. Şimdi biraz kavuruyorum. Bakın sesini duyuyorsunuz. Muazzam bir börek olacak. Bazısı bunun içine e, çökelek de atabiliyor. Olabilir. İçine biraz maydanoz atarsınız. Çok harika bir lezzet. Her zaman dediğim gibi sebzelerin ve meyvenin zamanında yeme taraftarıyım. Çok güzel bir şey olacak. Bir börek olacak. E, lezzet kuşağımız devam ediyor. Göçmenoğlu T V.
Bakın değerli dostlar, çevirdim arkasını, altını muazzam oluyor. Dedim ya, yaparsanız her şey olur değerli dostlar. Yapmazsanız bir şey olmaz. Ağzınızın tadı bozulmasın. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Evet sevgili dostlar, hazırlamış olduğum bu gül böreklerini şimdi pişirmeye başladım. Bakın sesi duyuyorsunuz. Hafifçe bir yağ attım dibine. Pırasalı, havuçlu. Çayımız da hazır. Hafiften de ben yaparken de içiyorum, bakın şu şekilde. Hem hazırlıyorum içini, hem bir taraftan da yapıyorum. Muazzam bir lezzet değerli dostlar. Kahvaltıda peynirle beş çaylarında muazzam oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Bazı arkadaşlar demişti havuçla olmaz, işte yemek mi yapıyorsun falan. Valla yaparsanız her şey olur. Yapmazsanız hiçbir şey olmaz değerli dostlar. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Evet sevgili dostlar. Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı Göçmenoğlu T V YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün dedim ya, havalar soğudu. Aşağıdan Yeni Foça'dan Yılmaz Usta yufkacı. Çok muazzam tertemiz bir mekan. Oradan bir yufka aldım. Çarşamba günü de bizim burada Yeni Foça'da pazar var. Pazardan da e, pırasa aldım. Biraz da havuç vardı. Havuçlu pırasayı biraz haşladıktan sonra e, hafif bir onu kavurdum. Kavurduktan sonra yufka almıştım dedim ya, tertemiz çok hijyenik bir mekan. Yeni Foça yufkacısı Yılmaz Usta. Ve güzel bir kızımız var orada, eleman. Şimdi onun fotoğraflarını da atacağım size. Tertemiz pırıl pırıl beyaz önlükle çalışıyorlar. Hakikaten e, bu işi aşkla şevkle yapıyorlar arkadaşlar. Bazı arkadaşlar da bana sen pırasa yemeği mi yapıyorsun, havuçlu falan olmaz dediler. Valla hocam yaparsanız her şey olur. Ama yapmazsanız bir şey olmaz değerli dostlar. Ben hep onu savunuyorum. Yani o öyle mi oldu, bu böyle mi oldu? Bakın çayı da koydum, şöyle dumanları çıkıyor. Bakın görün dumanlarını. Yanına biraz peynir, biraz domates, salatalık olabilir.
Yapabilirsiniz. Beş çaylarında misafirlerinizle. Ee, harika bir lezzet. Yanına bir ayran yapın, bir yoğurt yapın, atıştırın. Biraz da iç kalmıştı. Ondan da üç tane şöyle kare çıkardım. Bakın çayın altı yanıyor. Hani muazzam bir lezzet oldu. Çıtır çıtır, sıcak sıcak, hatta biraz yemeden önce ısıtırsanız çok güzel olur. Maviye, yeşile, Atatürk'e, Türkiye'ye aşık bir göçmenoğlu. Huzurunuz bozulmasın, sağlığınız bozulmasın. Bu lezzetleri yaparken beni de unutmayın. Yeni Foça'ya geldiğiniz zaman da yufkacı e, Yılmaz Usta'nın mekanını ziyaret edin. Yufkalarını alın. Yeni Foça pazarında, e, Foça pazarında, Bağarası pazarında ve Ala pazarına çıkıyor. E, işimiz gücümüz rast gelsin, ağzımızın tadı bozulmasın. Atatürk'e, maviye, yeşile aşık bir göçmenoğlu. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Ciao ciao.